Allah şöyle buyuruyor. Arza, gireni ve arzdan çıkanı biz biliriz.
Evet.
Tek tek saymışızdır diye. Ayet bu. Arza gireni ve arzdan çıkanı. Arzın altında bir yer daha var. Dünyanın altında. Bu dünyanın içi diye bakmayacaksınız buna.
Evet.
Dünyanın içi falan değil. Bir yer daha var.
Bir boyut olarak bakılabilir.
Boyut olarak boyut olarak bakacaksınız.
Boyut olarak.
Orada diyor ki oradaki tek bir canlı var. Adı Dabbetül Arz diyor.
Evet.
Dabbe dip demek. İngilizce'deki the deep gibi, dip gibi, dip demek.
Hı hı. The deepest of the earth.
Derin demek. Evet.
Hı hı.
Evet, e, derin demek, dip demek. Dabbe de bir varlık demek.
Hı hı.
Bakın farklı bir varlıktan bahsediyor Allah.
Evet.
Diğerlerinde insanlara benziyor fakat bir şeyi farklı. O bir şeyi konuşacağız.
Hı hı. Tamam.
Demek ki birinci kademede en altta dünya çizgisi varsa şöyle, bunun altında bir şey var, dünya altındaki bir derinlik var.
Hı hı. Şöyle yapalım mı?
Evet, öyle yapalım.
Şurası dünya, şu kademe.
Dünya. Evet.
Buradaki kademe şöyle.
Evet. Zaten bunun altı yok.
Burası
Bu, evet, burasının, buranın adı e, Dabbetül Arz'ın yaşadığı yer. Dip yer.
dip.
Diğer adı arzın dibi.
Arzın dibi.
Yani e, Dabbetül Arz demek, dab dipteki, arz dünyanın altındaki demek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu böyle bir varlık var Kur'an'da bildirilen.
Evet.
Burası bizim dünyamız.
Burası dünya.
Bizim dünyamız. Şurası.
Hı hı. Bu dünyanın üstündeki boyut.
İşte oraya geleceğim şimdi. Bakın nasıl ki burada bilmediğiniz boyut varsa dünyanın üstünde dünya seması denen yazabilirsiniz.
Hı hı. Dünya seması.
Dünya seması denen ve yalnızca tabi tabi dünya seması sadece Mikail Aleyhisselam buradadır.
Kur'an'da bahsediliyor dünya seması. Evet.
Sadece dünyanın sahibi olan melek değildir Mikail Aleyhisselam. Dünyanın sahibi değildir.
Evet.
Dünya semasının sahibidir. Demek ki Kadir Gecesi'ndeki melek odur.
Evet. Evet.
Hani iniyorlar ya sabaha kadar.
Evet.
Bu Mikail Aleyhisselam.
Bu dünya seması dediğimiz yer nasıl bir boyut?
Evet.
Nasıl bir yer?
Şimdi bunu da göremezsiniz, bunu da göremezsiniz. Bunu görmeniz için burası üç katlı değil mi?
Evet.
Şimdi kırmızıyla bir şey yazar mısın üstte?
Tabii ki.
Buraya kırmızıyla bir şey çek.
Hı hı.
Bir, iki, üç, dördüncü boyuta gel, şey, dördüncü kata geldik.
Hı hı.
Buraya yazacağımız şey e, Sidretül Müntaha. Boyutların bittiği son yer. E, Hazreti Cebrail'in bulunduğu bölge burası. Orada kapsamıştır, kaplamıştır, oradadır. Sidretül Müntaha.
Evet.
Sidre tabi bir anlamda sedir ağacı fakat cifirde öyle değil tabi, farklı. Müntaha son sedir ağacı.
Evet.
İngilizcesi cedar.
Hı hı.
Mesela cedar forest, sedir ormanları gibi.
Evet.
Bunlar Bütün dillerimizde olmasının sebebi Sanskritçe, Sanskritçe olması bize yardım ediyor.
Hı hı. Sans Sanskritçe kökenli olması. Evet.
Yani arz da mesela İngilizcesi earth, earth, arz, e, Almancası erd bir yerde.
Hı hı. Evet. Evet.
Evet yani.
Evet, çok benzeşiyor zaten Sanskritçe kelimeler.
Evet, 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 evet. Sanskritçe yüzünden hep biz aynı dili konuşuyoruz.
Evet.
Sanskritçe nedir? Hazreti Adem'den miras kalmış bir dildir. Tek dil konuşulurdu eskiden.
Evet. Kaptanım, e, evet, dört numara.
Şimdi buraya geldik. Dört, dört numara oldu burası. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman, evet, münteha, son yani şey, Cebrail'in olduğu yer, Mikail'in olduğu yer.
A, arzın dibi, dünya, dünya seması, Sidretül Münteha. Münteha. Hı hı. Cebrail'in olduğu yer. Hı hı.
Melek yok burada. Dünyada ve arzın dibinde melek yok.
Yok.
Bu demek ki burası meleksiz bölge, burası melekli bölge.
Evet. Üst kademeler.
Evet. Şimdi bu yedi kademedir. Bunun üzerinde, e gene kırmızıyla mı yazalım?
Hı hı. Evet. Kırmızıyla yazalım yine.
Sığdırabilecek miyiz bilmiyorum. Bir kat yapalım.
Tamam. Şuraya da bir kat daha yapalım şöyle.
Hı. Evet. E, burası Peygamberimizin gittiği yer, şey, Miraç'a.
Evet.
Bundan sonrası devam ettiği yeri yapıyoruz.
Hı hı.
Buraya koyacağımız şeyin adı Levh-i Mahfuz.
Levh-i Mahfuz.
Evet. Levh, levha demek ya da işte büyük defteri kebir falan demek. Mahfuz hem e, muhafaza edilmiş hem de hafıza, belleği olan bellek sistemi var.
Bellek. Evet.
Bakın levh-i mahfuz, ben size söyleyeyim. E, bilgisayarlar manyetik e, üzerine çalıştığı için levh'tir onlar.
Levha, tablet gibi.
Ya evet, evet, yani levha üzerindedir onlar.
Evet.
İçindeki e, şey, sistem.
Adı üstünde levha zaten. Levha kelimesi buradan geliyor.
Evet, evet, evet. Bir de e, elektromanyetik levhalardır onlar. Küçük küçük levhalar vardır içinde.
Evet.
Mahfuz, hafıza, bellek demek. Bir bilgisayara kadar geldik burada.
Evet. Evet.
Şimdi burada inen Kur'an'la bu Kur'an aynı Kur'an değil.
Hı hı.
Bunun adı ana kitap.
Burası ana kitap. Bu kat.
Evet, buradan, burasının adı ana kitap.
Evet.
Şimdi buradan ana kitap, evet.
Ana kitap diye yazalım.
Bütün bu kitap içinde hiçbir şey Allah eksik bırakmamıştır.
Evet.
Her şey buradadır. Diğer kitap bu meleğe verilir, Cebrail Aleyhisselam'a.
Hı hı. Evet.
O kendi gelebilir, buraya gelir, kendisi gelir. Bazen Mikail Aleyhisselam indirmiştir Kur'an'ı.
Hı hı.
Dini bilgisi olanlar bilirler.
Evet.
Bazen de Mikail Aleyhisselam indirmiştir.
Hepsini Cebrail indirmedi yani. Mikail Aleyhisselam da indiriyor.
Tabii tabii, bazen, bazen.
Evet.
Hani özenmiştir, ben de indirebilir miyim diye.
<laughs> Evet.
Ondan sonra, e, şimdi burada, burası bakınız, şu dünya seması var ya, gece.
Evet. Gece.
Buranın adı gece.
Ha, burasının ismi gece oluyor.
Gece.
Yani dünya semasının olduğu yerin ismi yazalım.
Gece.
Burası gece denilen yer.
Gece.
Yani Kadir Gecesi dediğimiz yer dünya seması.
Evet. Evet, burası.
Evet.
Bakın bu gece, burası gündüz.
Gündüz.
Hani evet, mesela saat iki civarıydı.
Dünyada gündüz temsili. Evet.
Öyle diyelim. Gündüz saat iki civarı.
Evet.
Burada arzın dibinden daha henüz bir şey yok.
Evet.
Böyle bir şey yok daha. Buraya sonra de- değineceğiz.
Hı hı.
Dabbetül arz kimdir? Konuşuruz onda.
Evet. Ayrı bir programda.
Olur. Ben de laf çok diyorum ya. <laughs> Merak etmeyin yani.
Evet. Evet.
Şimdi Levh-i Mahfuz'dan indirilen, kime indirilen?
Hı hı.
Cebrail'e indirilen.
Evet.
Mesela burada kitapta şu yazılı. De ki kul.
Hı hı.
Sidret-i Münteha'da Cebrail alıyor. Cebrail de teyiplemiş ya. O da kul demek zorunda.
Hı hı. Evet, tapelediği için, aynen nasıl aldıysa öyle iletmek için.
Evet, tape ediyor. Evet, öyle. Buraya iniyor, yine aynı tape.
Evet.
Buraya getiriyor. Diyor semasında bu sefer Mikail Aleyhisselam de ki diyor.
Hı hı.
Sonra peygamber iniyor. Peygamber diyor ki de ki.
Hı hı.
Vallahi mesela o Allah ki bir tanedir ehad falan gibi.
Evet. Evet.
Hepsi dekiyi getiriyor.
Evet, getiriyor yani.
Ama bu dekiyi söyleyen kaynak burası.
Evet. Levh-i Mahfuz'dan geliyor.
Evet, evet.
Peki kaptanım bir sorun var. Ee, Kur'an e, Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirildi.
İndirildi.
Dünyaya değil mi?
Hayır. Dünya semasına indirildi.
Dünyaya değil. Dünya semasına indirildi. Peki Peygamber Efendimiz vahyi dünya semasında mı alıyor?
Bunun sebebini söyleyeyim. Onu tabii açmam lazım.
Hı hı.
Şöyle açmam lazım. Ee, e, Tevrat bin cilt, her biri bin, e, bin sayfa olan, bin, olan e, bin cilt halinde bir defada indirilmiştir.
Levhalar halinde, biner sayfa olan, tek bir seferde tabletler halinde yine dünya semasına e, indiriliyor.
Buraya. Buraya indiriliyor.
Evet.
Buraya indiriliyor. E, Kur'an ve kitaplar iki türlüdür.
Hı hı.
Birisi kitap, ketebe kökünden, bir de hitap ya da hita, hitap yani.
Evet. Hitabe.
O da H, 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 T, B kökünden, yani T, B kökünden.
Hitap. Hı hı.
Şimdi
Hitap örneği olarak da Hazreti İsa sanırım.
İncil.
İncil, evet.
İncil hitaptır.
Kitap olmamıştır, hitaptır.
Değildir.
Hı hı.
Ha, yani orada onu kitaplaştıran biziz aşağıdaki.
Evet.
Anlamayan insanlar, biz onun neyini anlıyoruz ki?
Evet.
Hiçbir şeyini. Demek ki e, asıl İncil bir defada buraya indirildi.
Evet.
Şuraya.
Dünya semasına.
Şimdi Kur'an'da sıkı durun.
Hı hı.
yirmi üç yılda yayılan Kur'an bir defada buraya indirildi.
Evet, bir, bir defada, bir gecede.
Bir tek gecede. Bir tek gecede.
Evet.
Çünkü Kur'an'ı perakende parça parça demiyor.
Hı hı.
İnna biz, hani şu katlar, şu melekler, şu aşağıdaki biz, burada esfel-i safilin yani sefil yaratıklara indirilen bu şey bir kerede inmiştir.
Evet. Hı hı. Hı hı. Bir defada dünya semasına iniyor Kur'an.
Evet, bir kerede.
Evet.
Ne, nasıl anlıyoruz onu? Hu, onu.
Evet.
Bakın, onları deseydi ayetler falan filan olacaktı. Hu dediği için o demek.
Hı hı.
Hu dediği için yekpare, tek parça bir kerede indirildi demek.
Evet. Tek parça olarak indiriliyor dünya semasına Kur'an.
Buraya. Tek parça. Evet.
Şimdi tabii bunun üstü de var.
Evet.
En üstte mesela bir dakika bir, iki, üç burası orta çizgi oluyor. dört, beş. Şimdi en üstte arş yazar mısın? Bu, burada bir boşluk bırak.
Bura. Şuraya arş yazıyorum.
Yok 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 bir yukarı.
Bir yukarıya.
Ha.
Şurayı boşluk bırakıyorum.
Onu bırakacaksın çünkü şimdi anlatırsam, evet şimdi anlatırsam programa sığmaz burası.
Tamam. Şimdi arş yazıyorum buraya. Tamam.
Burası Allah'ın olduğu yer.
Arş.
Evet.
Hı hı.
Ya da anlatayım.
Böylelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi katman
Evet, evet. Arş. Burası arz.
arş.
Neden arzdan arşa demişim?
Hı hı.
Neden arzdan arşa demişim? Yedi katı anlatmak için.
Arzdan arş. yedi anlatmak için.
Yani arzdan arşa, bunun tabi mana alemdeki karşılığı nedir? Hak'tan halka, Allah'tan işte sizlere, herkese paylaşıyoruz bu bilgimizi.
Evet. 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 Evet.
Bu da böyle. Burasını sonra anlatacağım size. Burası çok önemli çünkü.
Hı hı.
Ee, nasıl önemli? Yani kürsi anlatmam gerekiyor. Kürsi nedir?
Hı hı.
Buraya yazalım istersen.
Allah'ın kürsüsü.
Ha, bu Levh-i Mahfuz kürsünün üzerinde.
Hı hı.
Kürsi, oraya şey yapıyorsunuz. Ee, Nefi sur yazıyorsunuz. Burası ayrı bir şey. Nefi sur. Bu bir e, üflenen bir boru.
Evet.
Onu da İsrafil Aleyhisselam şeydi, yazabilirsiniz.
Burada da İsrafil buranın meleğinin isminde.
Evet, evet. Bakın nasıl belli oldu başta, görüyor musunuz?
Evet.
İsrafil, Cebrail, Mikail ne kaldı?
Evet.
Can alan Azrail.
Ee, Azrail kaldı.
O da buraya, evet.
Azrail buraya bağlı.
Evet.
Peki bir şey sormak istiyorum burada. Ee, bu dünya seması, bu bildiğimiz bizim evren, e, bildiğimiz kainat, <clears throat> e, bu şeyde dünya dediğimiz yerde.
Evet.
Evet, bir, yani o sonsuz diye tasavvur ettiğimiz bizim, işte göklerde uzaklıklarını ölçmeye çalıştığımız yer, dünya dediğimiz yer.
Evet. Bir yüzey.
Evet, bir yüzey.
Bir yüzey. Evet.
Evet.
Bir yüzey iki boyutludur.
Evet.
Bunlar üç boyuta girdi.
Evet.
Bunlar buradan sonrası. Bir yüzey iki boyutludur. Mesela dünyanın şeyi var ya, küre haritası var ya.
Evet.
Ne deniyor ona? Dünya
Dü- dünya şeyi, küresi, atlası.
atlası, küresi neyse. Ona dikkat edin. Onun üzerine mesela bir bez yapıştırın.
Hı hı.
Sonra açın bezi, göreceksiniz iki boyutlu.
Evet.
Çünkü kürenin içinde yaşamıyoruz biz. Bu çok önemli. Biz kürenin içinde yaşamıyoruz. Kürenin üzerinde yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi aynanın içindeki derinlik gibi, o derinliğe aldanmayın. Ayna biliyorsunuz tek iki yüzey bir şeydir. Şöyle bir şeydir. Arkasında bir şey yoktur onun. Sadece yansı vardır.
Hı hı.
Ya da bilgisayarlarımızda üst üste gelen pencereleri düşünün.
Evet.
Hepsi, hepsi ama hepsi iki boyutludur.
Evet.
Üç yok. Üç, üç için buraya müracaat.
Evet.
Şuraya.
Evet.
Kırmızı bölgeye.
Evet. Şu bölge.
Evet.
Evet, şimdi hangi bölüme girelim?
Evet, buradan e, Kur'an dünya semasına e, inmişti.
Evet, burada Azrail'de yazdık.
Hı hı.
Şimdi buranın sahibinin adı arzın dibi şey, Dabbetül Arz.
Dabbetül Arz.
Buranın sahibinin adı zaten Mikail belli, Azrail belli, Cebrail belli, İsrafil belli.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle yazalım. Önce Cebrail, hani meleklerin şey olduğu için peygambere C yazın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Azrail geliyor sonra, yerde can aldığı için.
Evet, Azrail.
Bize en yakın. Bakın en yukarıda en aşağıda.
Evet. Evet, en yukarıda en aşağıda.
Hemen biraz üstümüzde M var.
Hı hı.
Mikail aleyhisselam. Sonra İsrafil aleyhisselam var.
Evet.
Bakın garip bir şey çıktı. Cami kelimesi e, yani ayınları okumazsanız e, cem etmek, bir kainatı toplamak anlamında.
Hı hı.
Kainatı yedi kat üzerine Allah topladı söylüyor.
Hı hı.
Ha ona dikkat. Burası şey değil. Yedi gök değil. Yedi gök şuraya sıkıştı kaldı. Şuraya sıkıştı kaldı. Şurada.
Dünyaya.
Buraya. Çünkü gökler ve yerler birdi.
Evet.
Biz onları ayırdık diyor.
Evet.
Burası o. Bakın buradan buraya ayrılmışlar.
Evet.
Bir tek çizgiymiş, ayrılmış.
Big Bang'in olduğu yer ve kıyametlerin geleceği yer sadece şu bölge.
Burası. Burası.
Yani bildiğimiz, bizim gördüğümüz, tanıdığımız evren, gözle görülen, algılayabildiğimiz yer burası.
Evet, evet. Evet. O kadar. Burası. Bir de bunun altı var. Onu da görmeyin.
Evet.
Onu da daha sonra konuşacağımız çok önemli şeyler var. Konukları var. Sahibi var oralarında.
Tamam, tamam.
Sahipli yerler. Şimdi gelelim bu gece dediğimiz dünya semasına.
Hı hı. Dünya seması hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bize?
İşte onu işte onu vereceğim.
Neresi orası?
Aha. Ee, biz onu indirdik. İnna enzelnahu.
Hı hı.
Neyi? Kur'an'ı. Bakın Kur'an artık burada değil.
Evet.
Burada yedi kat.
Hı hı.
Allah emretti. Kaleme yaz dedi.
Hı hı.
Yaz dedi. Kaleme yaz dedi.
Evet.
Kalem yazdı.
Hı hı.
Meleğe dedi götür aşağı bakayım dedi. Aldı melek getirdi.
Hı hı.
Şeye, peygamberlere teslim etti.
Dünya semasına. Evet.
Biz onu indirdik derken bir kere de hepsi inmiş durumda.
Evet.
Hepsi.
Evet.
Cebrail Aleyhisselam külliyen indiriyor. Dediğim gibi bin çarpı bin yani milyon sayfalık rulolar halinde olan Tevrat'ı bile indirmiş.
Evet. Bir seferde.
Bir seferde. Peygambere yirmi üç yılda dağıtılan Kur'an'ı indirmiş.
Evet.
Bu neye benziyor biliyor musunuz? Buna kaderin kazası denir. Kader nedir? Benim Üç fil yememdir. Hani dolusu et yememdir.
Evet. Yani limitin.
Evet. Evet. Üç tane fil.
Bilgisayar oyunlarında şöyle şurada can vardır.
Ha.
Ee, o canın, canın diyelim.
Evet, evet.
Şöyle hani biter e, şeyde bilgisayar oyunlarında gibi.
Evet. Evet. Yani Allah koskoca fili bana yedirmiyor bir defada.
Evet, peyderpey.
Peyderpey. Şimdi bir defada o benim rızkım.
Hı hı.
O benim rızkım. Rızkın e, öğünlere bölünmesi, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği, işte o iftar, sahur neyse adı.
Hı hı.
Bölünmesi de o filin kaderin kazasıdır.
Evet. Evet.
Kaderin kazasıdır. Bu yüzden burada kudret gecesi, bakın dikkat edin. Leyletül Kadir, kaderin kazası.
Evet.
Kaderin aşağıda kazası.
Evet.
Burada bir tane sana, sana hayatı boyunca yiyeceğin bir dinozor olabilir değil mi? <laughs> Onu parça parça burada yiyorsun.
Evet.
Kaderin kazası.
Kaderin kazası olmuş oluyor.
Bunun için bunun adı Kadir Gecesi.
Evet. Yani insanların nasiplendiği bir gece aslında.
Gördünüz mü? Gece, evet. Peki ben burayı niye göremiyorum?
Evet.
Madem orada melekler, ama sen melekleri göremezsin değil.
Hı hı.
Şimdi garip bir şey anlatacağım.
Buyurun.
Mesela bu dörtlü ayaklı bir masa.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Buradan görünüyor herhalde. Dört tane ayağı var bunun.
Hı hı. Evet.
Bunun gönyesi düzgün. Bunun gönyesi düzgün.
Evet.
Bunun gönyesi düzgün değilse, bir açıyı yanlış verdimse, şöyle verdimse, daha sonra gider, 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 üç bacağı iner.
Hı hı. Evet.
Bunu göremezsiniz. Gönye yanlış.
Evet. Evet.
Yani bu bir üst boyut olduğu için, üç boyutun üzerinde, uzay zamanın üzerinde, dört boyutun üzerinde olduğu için göremezsiniz.
Hı hı. Hmm. Yani bir beşinci boyut gibi bir, e, bir yer burası.
Öyle bir şey. Yani ben Kadir Gecesi'nin e, şey dünya semasını neden göremiyorum? Oradaki kitapları neden göremiyorum? İndirilmiş şeyleri.
Hı hı.
Bunun sebebi gönyemizin şaşması.
Evet.
Masa üç bacaklı, aslında dört bacak.
Evet. Dört bacaklı.
Ama öyle bir gönyemizi berbat etmişiz ki bir bacak yok olmuş ama gene duruyor.
Evet.
Üç bacak daha sağlamdır biliyorsun.
Evet.
Fizikte öyledir.
Evet.
Şimdi dört bacak. Şimdi bir bacak yok diye bu bacağı görmüyoruz diye, bu da gö- bilmiyoruz, görmüyoruz diyemezsiniz.
Yok diyemeyiz.
Bunlar üst boyutlardır.
Evet.
Bunlar her biri bir tek boyuttur.
Ama bir matematiksel olarak hesaplanabilir.
Tabii ki, tabii ki. Yani on bir boyutlu süper sicim diyoruz onlara.
Hı hı. Süper sicim kuramı.
Evet, evet. Burası Üniversite Aydın Üniversitesi şehri, Adnan Menderes Üniversitesi.
Aydın Üniversitesi. Aynen. Üniversitesi. Evet.
Herhalde onlardan izleyenler benim dediklerimi mutlaka anlıyorlardır.
Evet.
on bir boyutlu süper sicim kuramı.
Evet.
Peki nasıl anlatabilirim onu? Şimdi yok silmeyelim, şöyle anlatalım.
Silelim mi?
Bu, bunu alabilir miyim?
Tabii buyurun lütfen.
Bakın şimdi. Kalem suresi, kalem.